Hem MHP hem de İYİ Parti'den ayrılan ünlü isim yeni bir parti kuruyor. Ünlü tarihçi ve Kayseri eski milletvekili Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu yeni parti kuruyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrıldıktan sonra Meral Akşener'in kurduğu İYİ Parti'nin kurucuları arasında yer alan, daha sonra da İYİ Parti ile yollarını ayıran Yusuf Halaçoğlu yeni bir parti kuracağını açıkladı. Halaçoğlu, Ankara'da partisinin kurucular kurulu üyeleriyle birlikte bir araya geldi. Ülkemizin içine düştüğü şu anki belirsizlik bize yeni bir parti kurdurmaya sevk etti, diyen Halaçoğlu, kurulacak partinin isminin de Kutlu Parti olduğunu belirtti. Biz ne sağcıyız ne solcuyuz. İşte Halaçoğlu'nun açıklamasından satır başları. Her şeyin ülkemiz yararına olsun istiyoruz. Ülkemizin içine düştüğü şu anki belirsizlik bize yeni bir parti kurdurmaya sevk etti. İsmini de istedik ki Türkçe bir isim olsun ve anlamı da olsun. Onun için de Kutlu olsun dedik ve Kutlu oldu partimizin ismi. Bu ülkenin düze çıkması için ne gerekiyorsa onu yapacak bir parti kurmaya çalıştık ve çok güzel bir ekibimiz var. Biz ne sağcıyız ne solcuyuz, biz vatanseveriz. Türk siyaseti yakın bir zamanda yeni bir partiye daha tanık olmaya hazırlanıyor. Hareketin liderliğini Türk Tarih Kurumu'nun 1993-2008 yılları arasında başında olan ardından MHP'de başlayan siyasi yaşamını İYİ Parti'de sürdüren Yusuf Halaçoğlu üstleniyor. İYİ Parti ile yolları ayırdıktan sonra ne yapacağı merak beklenen Halaçoğlu, Kutlu Parti olarak ismini belirledikleri siyasi oluşum için düğmeye basmış durumda. 110 kişilik Kurucular Kurulu üyeleriyle toplantı halinde olduklarını belirten Halaçoğlu, içimizde çok değerli akademisyenler, iş adamları, doktorlar, siyaset bilimciler, siyasetçiler var, eski bakanlardan Enis Öksüz bizimle, Milli Savunma Bakanlığı eski sekreteri Ümit Yalın bizimle. Çok fazla isim vermek istemiyorum. Çünkü o isimlere büyük baskı yapıyorlar, hatırlatmasında bulundu. Açlık sınırı altında maaş olmayacak. Kutlu Parti'nin programının detaylarını da paylaşan Yusuf Halaçoğlu, başta emeklilerimiz olmak üzere açlık sınırının altında maaş olmayacak. Eğitim sisteminde meslek liselerine ağırlık vererek üniversite sınavlarını kaldıracağız. Çift parlamento sistemine geçeceğiz. Hem meclis, hem senato olacak. Senato seçimlerinde partilere değil, kişilere oy vereceğiz. Mahkemelerde jüri sistemini getireceğiz. Ön mahkemeler gelecek. Delilleri kontrol edip dava açılıp açılmayacağına karar verecek ön mahkemeler olacak. Neden Kutlu ismi tercih edildi? Kutlu kelimesinin uğurlu, iyi, bolluk anlamına geldiğine işaret eden Yusuf Halaçoğlu, eski Türklerde çok önemli bir kelime. Tanrı'nın verdiği anlamında ayrı bir önemi var. Bizler maddiyat peşinde insanlar değiliz. Kuvayi Milliye ruhuyla bir araya gelmiş insanlarız. Kimsenin adamı değiliz. Bize iktidardakiler de, muhalefettekiler de karşı çıkıyor. Biz saf, temiz ve dürüst bir şekilde bu yola çıkıyoruz, vurgusu yaptı.
Ne sağda, ne solda, ne merkezde. Temiz insanlardan oluşan temiz bir parti için yola çıktıklarını belirten Yusuf Halaçoğlu, ne sağda, ne solda, ne merkezde bir partiyiz. Batı'nın bize empoze ettiği kavramlarıyla siyaset yapmayacağız. Biz vatansever insanların buluştuğu vatansever bir parti olacağız. Vatansever olduktan sonra Türk olmuş, Kürt olmuş, Ermeni olmuş, Arap olmuş fark etmez. Hepsinin başımızın üstünde yeri var, kimsenin inancına karışmayan bir parti olmayı hedefliyoruz, diye konuştu. Cemaatlere, tarikatlara, mafyaya kapalı. Henüz genel merkez binasını kiralamadıklarını belirten Yusuf Halaçoğlu, Kurucular Kurulu'yla ilgili İçişleri Bakanlığı'nın istediği evraklarla uğraşıyoruz. Genel merkez binasını maddi zorluklar yüzünden şu an kiralamadık. Bizim parti cemaatlere, tarikatlara, mafyaya kapalı bir parti olacak. Kendi yağımızla kavrulacağız. İlkeli, dürüst, şeffaf, sözünün eri, omurgalı bir yönetim sergileyeceğiz. Başka partilerden vekil istemiyoruz, mesajı verdi.